E, e, lan ne oluyor? E, evet, yeni bir P U B G Mobile
Uçtu uçtu hile.
Oha, ne oldu?
yeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şu an sizden gelen yoğun istek üzerine
Bu ne böyle?
e, rastgele takımla girdim ve bir dakika kaldırıyorum. Sakin olun takım. Ne, ne oldu öyle arkadaşlar? Evet, şu an e, şu an çok değişik bir şeyler oldu.
Kafayı yedi oyun.
Ulan birinizde hile mi var yoksa?
Kafayı yedi.
Hile vardı. bin dört yüz hızlıyım.
Arkadaşlar bir dakika, böyle gel, böyle gel. Takım dağılma hemen. Nereye koşturuyorsun hamster gibi? Gel böyle. E, kim o? E, şu an evet, e, Arif öldü. E, Emel Özkan.
Ben
Böyle gel, böyle gel. Şu alt tarafı lootlayalım bari, ben anlamadım.
İki numara yüzünden öldüm abi ya. bin dört yüz hızla indirdi bizi aşağıya.
Niye o ne yaptı ki? E, biz niye? E, ben niye ölmedim bu arada?
Hile. Abi tek ayakta kalan sen oldun abi.
Ben acaba ağaca falan takılarak mı biraz hızım yavaşladı?
Beni görmen lazım. Direkt ya zaten canım yarım.
Ya arkadaşlar e, bak şey biraz lütfen e, maçın ciddiyetine varalım. Lütfen bak şu an ne yaptığımızı hiç anlamadım yani. Bir, çok şaşkın bir şekilde ba- başladık yani oyuna. Birinizde hile mi var ne var? Bu yere hızlı inme hilesini bilirim ben. Çok kullanırlardı eskiden. Rules of Survival'da falan. Ne oluyor oğlum?
sende olmasın o hile.
Kesin.
Yok ya.
Aa, aşk olsun. Kesinlikle kullanmam.
Çok konuştuğuna göre sende sende varmış gibi geldi.
Adam koskoca YouTuber hile mi açacak?
Hayır, hatta ben bu videoyu yayınlayacağım yani YouTube'da. Ne hilesi ya? Hayatta işim olmaz. Hile kullananla da işim olmaz. Dur ben şurada bir canımı toplayayım ya.
Acaba?
Bir şu şoku bir atlatayım arkadaşlar. Enteresan şeyler yaşıyoruz. Canınızı toplayın team bu arada.
Ya, hemen adam adam YouTuber ne hileyle işi olsun ya.
Arkadaşlar tamam.
Allah Allah.
Şu an lütfen
Oha. Hadi buyur abi.
Yuno Başkan.
Kendimi halı sahada sandım ya.
Kardeşim sen sen uçuyorsun. Yuno Başkan. Ne oluyor?
Buyur.
Ne oluyor lan? Uçuyorsun. Dostum hile mi var? Sende hile var. Evet. Evet, anlaşıldı durum.
Aynen öyle.
Dostum niye yapıyorsunuz şunu? Kapat, kapat ya. Sen mi indirdin bizi az önce?
Hemen bildirelim şimdi.
E, az önce bizi sen mi indirdin?
Hileli olanları
Öyle
Ne?
indiriyoruz.
öyle hızlı bir şekilde.
Aynen ben dedim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an rastgele takıma bir hileci denk geldi. O zaman e, yani bizi götür bakalım, ne bileyim, hileyi kapat da bir oynayalım, bilemedim ne diyeyim şimdi hileciye.
Arada kaynayan ben oldum ya.
Evet olan Arif, Arif sen misin? O ses senden mi çıktı?
Gel, gel kit vereyim Emel. Gel Emel. Kit vereyim sana gel. Ha.
Evet evet takım bir canınızı doldurun. Neyse ne yapalım artık, yapacak bir şey yok.
Teşekkür ederim.
Sağlık olsun.
Al ya sen. Seni mi kıracağım? Hileyi kapatıyorum. Dur.
Yuno, Yuno bir şey söyleyeceğim.
Bir koru.
Ha, ne numaralarım var bari onlardan bahset bakayım. İnsanlar bilinçlensin. Ne yapabiliyorsun? Yere hızlı inmek dışında.
Zıplama.
Zıpla bakayım.
Yere hızlı inmek.
İyi. Başka?
Araba hızlı gitme, uçması. Bir de adamların yerini görme.
E yani daha ne olsun yani. Vallahi maşallah. Bu ne ya?
Seni biliyoruz zaten.
Adam, adama var ya.
Yine bir şeylerin peşindesin galiba.
Video yedi yirmi dört açık ha.
<laughs> Heh.
O B S yedi yirmi dört açık.
<laughs>
Nerede yakalayayım da Ersin abiyle size abi. Bir troll yapayım atayım. Ben kolayından takılıyorum.
Artık bilgisayar kaldırmıyor.
Ersin Yekin Troll üç bin üç yüz.
Kesin öyle var. <laughs> Rap ama adamlar çok efsane oynuyor.
<laughs> Sürpriz.
Ben böyle bir oynayış görmedim. Şey Çanakkale aynen.
Ejderhaları mı var?
<laughs>
<laughs> Çok iyi.
<laughs> Bak bana var ya, bir tane bile bomba atarsanız çıkarım direkt odadan. Ona göre.
Dostum
<laughs>
Trolleme yok artık.
şu eve geçelim. Şu eve geçelim bak.
Yok yok.
Olduğun evin çatısına çık bence.
Enemies ahead.
Oraya çıkalım, oradan göreceğiz şimdi.
Çatı mı?
Bunlar kesin basıyorlar bizi. Yerleri
Söyledin mi buraya gelecek? Buraya mı gelecekler? Söyledin mi?
Aynen aynen söyledim, buraya gelecekler. Yerden koşa koşa gelebilirler. Belki araba bulamamışlardır.
A- abi havaya bak.
Geliyorlar.
<laughs> Drop gibi.
<laughs> Dostum sal sana.
<laughs> Al sana sürpriz.
Bu ne böyle? Araca ne oluyor lan?
Araç lan. Araç bug'a girdi herhalde ya.
Adamlar oyuncu abi, dikkat edin.
Dostum adamlar, adamlar hile hile ekibe karşı oynuyoruz şu an.
Ya adama bak ya. N- ne oynamayı düşünüyorsun?
<laughs>
üç, üç... Hele şuna bak, hemen sıkmaya başladı. Şu T C L var ya. <laughs> T C L ölüyor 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 ölüyor. Öyle durma <laughs> hile diyorlar.
Sena,
Ya zaten oha oha, nasıl duvar arkası mı vuruyor bu?
Sena adamlar hile hile. <laughs> Yok ayakta ya.
Evet, yok.
Ya saçmalığa bak.
Adam
Adamlar baba uçarak gelecek lan.
Uçak araç. <laughs> Bak bak gelişe bak.
O dostum kaç kaç kaç. Kaç kaç evin içine kaç.
Nereye kaçıyorum? Dur.
Evin içine kaçın, evin içine kaçın. O arabayı patlattı dostum lan.
Lan beni beni uyandırsana, beni uyandırsana. Beni uyandır, beni uyandır, beni uyandır. Lan tut tut tut. Oha adam geldi lan. Geldi adam lan.
Nerede?
üç saniye mi kapışacağız adamlarla?
Nerede ki adam?
<laughs> Geldi alt evde, alt evde.
Harbi mi?
Ya saçmalığa bak ya. Sürprize bak ya. Nereden buldunuz lan bunları?
Karşı. Oha adam adam burada, adam burada. Adam arabaya bindi, tekrardan kaçıyor. Şu <laughs> adam nereye gitti?
Patlıyor patlıyor.
Patlayacak patlayacak.
Hadi be.
Hadi ya.
Bir dakika.
Birine biraz yedirdim de kaçtı. Oha, kar doksan sekiz atıyor.
O drop mu adam mı?
Uçağı
<laughs> Bir dakika.
Eşşoğlu eşeğin çocuğu iki tane vurdum, ağzını burnunu kırdım. Ulan Lemi şalgam onun şeysi benim ha. Lemi şalgam o A V M benim. A V M'yi alayım. Sana şu kar doksan sekizi koyayım. Al. Ulan A V M'yi versene. Ulan A V M'yi versene. Ulan getirsene A V M'yi. Ulan A V M'yi koy işte yere.
Biri baygın.
Bir şey sakatlık çıkacak şimdi. Evet, sana sabahtan beri A V M'yi koy diyorum ya. Çabuk koy.
Bekleyin ya.
Allah razı olsun. Lemi kaldı diyorum, bekle bekle Lemi bekle Lemi bekle. Ulan Lemi özür diliyorum ya babam valla ne bileyim vereceğim dediğini duymadım. Vay adam geldi adam.
Of of of
Oy, nereden vurdu? Oy nereden vurdu?
Adam taşın arkasında, S V'de taşın arkasında.
Bir görürsem bir görürsem. Hele bir işaret.
Hile bu hile.
Gördüm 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 adamı gördüm adamı gördüm.
Hile.
Ya bu hile ya bu hile ya. Ya sizden çektiğimiz ne ya? Ya sizden çektiğimiz ne ya? Ya bu nasıl bir hile ya? Valla bıktım artık.
Adam A K M ile iki yüz metre uzaktan vuruyor.
Adam He, beni de vurdu, beni de vurdu. Vay vay. Yeter artık sizden çektiğimiz ne ya? Her oyunda geliyorlar. Oyunun da orospu sonu çıktı ya. Bu orospu oyunun da sonu çıktı. Ben nereye gideyim, nereye gideyim, başımı alıp nereye koyayım, götüme sokayım başımı artık nereye koyayım. Evet arkadaşlar, oyunun başından sonuna kadar bir maceradır gitti. Beni tanıdılar. Biri dedi seni koruman, biri dedi senin köpeğin, biri dedi olayım şunu olayım bunu olayım. Ee, oyun gerçekten çok heyecanlı ve eğlenceli olduğunu düşünüyorum. Bence çok güldüm, çok eğlendim. Umarım sizler de gülüp eğlenmişsiniz ama o sonundaki hile yine geldi bizi buldu arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Gerçekten çok hastaydım. Dün yayın açmadım hatta. Lütfen videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Öpüyorum sizleri. Cansınız. Bay bay.
Manyak havada vurdu. Dur dur izleyeceğim. Bakayım bir. Gel gel. Aa, Allahu Ekber.
O ne lan?
Ağzımıza sıçmaya gel.
Gel gel.
Hepimizi pompalı, hadi pompalı.
Aa, dur lan.
Aa, la bak.
Ayıp değil mi kardeşim?
Bak, görüyor.
Ayıp değil mi kardeşim? Aşağılık herif. Alaaddin'in şeyini giymişsin.
La tavası var la.
Alaaddin'in ayakkabısını giymiş. <laughs> Bizim adam öldürmüyor. Dalga geçiyor. Ya <laughs> Ya geri zekalı yemin ederim.
Aa, öldürmedi lan.
Alo. Banlanacaksın ha. Bunun adı ne?
Ya. Belki vurmaz.
Kaçıyor bak. Banlanacaksın ha. Beni vurduğunda yazacak ya. Dur kaldırsın kaldırsın bir dakika. Hileciye bak. Kank oldu bize, bizi vurmuyor. Vurma vurma tamam. Ee, vurma kank olalım lan. Kank olak vurma. Adamsın sen. Beni duyuyorsun değil mi?
He? Kalkınca. El salla.
<laughs> Küfür ediyor. Gerizekalı küfür etme lan. Lan gerizekalı. Gerizekalı. Adı ne bunun? Arap. Oğlum lan. Geliyor geliyor. O kim vurdu lan tavayla kafasına adamın?
Arkadaşlar bin almamız lazım.
Bir tane daha var, bir tane daha. Oğlum onların takımı bu değil, bir tane daha var. Bak geliyor, bizi görüyor.
Abi
Oğlum o tavayı vuranı tebrik edelim, gireceğiz. Başın nasıl vuracak bizi?
Ben vurdum abi.
Aha orada orada sol alt sol alt.
Sol alt mı?
Aynen.
Geliyorlar abi. Gel abi. Ev içi abi, ev, evin içinde.
Burada. Oğlum bu hilecilerin hepsi mi gerizekalı olur lan? Kaptı kaçtı. O hileciyi vuran tebrik ediyorum, yemin ederim. <laughs> Manyak çocuk ya. Arkadaşlar takip ederseniz burada isminiz ekranda çıkıyor.
Rozhok garaja gelin.
Kanka Yasna'ya iniyorum.
Gençler hangarın oraya gidelim.
Tamam. E, tamam. Egoist Pati ben geliyorum Rozhok garaja.
Ha, geliyorum. Gel gel atla. Hilecilere bak ya. Çakallara. Bu mu lan Türk olan? Selam. Alo.
Gel reis gel. Egoist Pati.
Sen hangisi?
Nereye gideceğiz? Geliyor mu ses? Ben Kemalistim reis.
Ha, sende mi hile var?
Ya abi herkes değil var.
<laughs> Ya sende de mi oğlum?
Herkes hile olmayan yok ki reis. Herkes değil
Bir ben mi masumum ya?
Ya sen YouTuber'sın. Sen yapsan e, takipçilerinden biraz tepki çekersin. ben seni izliyorum ya.
Gel yaz. Eyvallah. Yasnaya gidelim, şunların yanına gidelim bakalım neymiş dertleri.
Adı neydi o?
Hatırlamıyorum ki ya. Bir şero vardı. Oğlum ben ne güzel taksicilik yapacaktım. Kendimi neyin içinde buldum ya. Nasıl bir hile var sende?
Kişi var burada.
Buradalar mı? İsimlerini görebiliyor musun sen onların?
İki, e, birin, birinin adı Furkan, birininki de...
Ha Şero. Onlar galiba. Korna çal da şey yapalım. Haber verelim.
Onlar e, seni isimden tanırlar zaten ya. O gelir yanımıza muhtemelen.
Tamam ben burada korna çalayım.
Abi şurada bir saklanalım da.
Ne taraftalar?
Ee, biri iki yüz doksanda Samet. Diğeri de...
Oğlum çok kendimi yasa dışı bir şey yapıyorum hissediyorum ya. Ben almam silah tövbe.
Vallahi ya emülatöründen. Gürkan. Furkan. Gürkan diyorum adama. Furkan adı.
Ne tarafta ki o? Furkan!
Başlayayım bakayım ya.
Nerede ben gideyim? Beni vurmaz herhalde. Furkan!
Abi o Furkan olmayabilir. Furkan o başka biri de olabilir. Dikkat et de arkadaşını.
Bu o muydu acaba?
Yok öldü öldü öldürdüm onu. Yok bu Furkan değil ya, bu sıkıyor. O benim ismimi gördü çünkü sıkmaması lazım.
Bu da...
Muhtemelen Samet galiba ya. Çünkü bir kişi kaldı burada.
E nasıl bir hile bu? Sen herkesin yerini mi görüyorsun?
Abi herkesin